Mastercraft normal hayatta kalma moduna devam ediyoruz. En son eşyalarımız düşmüştü, ölmüştük. Şimdi eşyalarımızı almaya gideceğiz. Da eşyalarımız neredeydi ki? Onu da hatırlamıyorum. Bir şu taraflardan gidiyorum. Bir tane gölü atlarken ölmüştük. Göl gibi bir yerde. Huş ağaçlarının olduğu bir yerde. Şuraya bir atlayayım. Hayır, hayır, bırakacaktım. Keşke atlamasaydım. Ama olsun. Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım? Bu böyle. Boş yere atladık ya. Üçüncü günüydü diye hatırlıyorum. 50 gün hayatta kalmaya devam ediyoruz. Buralarda bir yerde olması gerek. Huş ormanı buralardaydı. Merhaba tüccar. Eşyalarımı bulamazsam tekrardan yapacağım. Yapmam gerekecek. Huş ormanını bulduk. Konuşamadım yani. Şuralarda bir yerlerde düşmüş olabilirim. Böyle bir düz gidelim. Olmazsa tekrardan malzeme yaparız. Mağaraya bak. Aa, demir var. O demirleri almam gerek ama önce eşyalarımı bulmam gerek. Büyük ihtimalle eşyalarımı bulamayacağım. O yüzden tekrardan odun kıracağım. Eşya kasmaya çalışacağım. Ve o demirleri almalıyım.
Bunları hızlıca dönüştürelim. Kazma yapıp taş eşyalara geçelim. Bu burada kalsın, ben de hızlıca taş kazıp taş eşyalar yapacağım. Hızlıca gidelim. Şurada demirler vardı, onları alacağım. Ama tabii ki de bu kazmayla değil. Çok güzel duruyor ya şu demirler. Git buradan. Ne oluyor oğlum? Git git. Ya kazmam da kırıldı senin yüzünden. Yukarı nasıl çıkacağım? Sadece taş aletlere geçmek istemiştim. Ay! Kafama ben ya. Yemek bulmam gerek acilen. Bir daha o hataya düşmem. Biri vursa var ya öleceğim. Tavuk tavuk. Tavuk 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 et. Tavuk et lazım. Ya ölsene bir. Şükür tavuk. Heh.
Şuradan bir taş aletleri geçelim. Taş balta da yapalım. Ama önce çubuk yapmak gerek. Çubuk bitmiş. Balta. Tamam. Yemek bulmam gerek. Koyun vardı ya. Koyun kesek be. Hem bizim yatakta yapmamız gerek. O yüzden koyun görürsem hemen avlayacağım. Aha inek. İnek, buralarda koyun gördün mü? Buralarda koyun gördün mü? Demek görmedin. Görecektin. Neredesin? Akşam da olmaya başlayacak. Koyun bulmam gerek. Koyun. Tavuk koyun gördün mü? Koyun yok mu ya burada hiç? Aha gördüm. Daha koyun var mı? Hey koyun. Mecburen kendimi bir yere gömmem gerekecek. Hayır. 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 Kötü oldu ya. Önümü de göremiyorum ki. Ah. Çok karanlık, o yüzden şunu açacağım. Ama açıkmış zaten. Gidin, beni bırakın, salın. Öleceğim. Kaçmalıyım. Arkadaşlar eğer 3. bölümün gelmesini istiyorsanız 10 tane like atmayı unutmayın.
10 like geldiği anda hemen video gelecek. 3 gelecek. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Bir mağara daha buldum. Şurada ışık yanıyor. Peşimde katil örümcekler var. Kaçmam gerek. Eşyaları nereye düşürdü dedim ya ben. Çekilin. Orada ışık yanıyor. İmdat. Aha bura benim mağara. Bulduğum mağara. Lav varmış lan orada. Yemek lazım bana. Creeper çekil. Uf. Çok kötü patladık. Meşale yapmam gerek. Onun için odun ve taş lazım. Bir de çubuk. Vurmayın oğlum, vurmayın. Mağara neredeydi? Evet, mağara burası. Evet. Ay, hayır. Ölmedim. Saklanmam gerek. Buralara kaçtım. Şurada duracağım. Gelene vuracağım. Git. Git. Ya hayır ya. Yeniden doğ. Aşağıda endermenler var. Hızlıca gitmem gerek. Merhaba Creeper. Patla. Allah. Patladı. Ya vurmayın, vurmayın. Kaç bin defa diyorum. Creeper'lardan nefret ediyorum.
Çekil. Çekil, çekil. Çekil. Hayır. Onu görmemiştim ama. Bir sabah olsa da yani şey olsa. Mecburen buraya kapatmak gerekecek kendimi. Hiçbir şey göremiyor olabilirsiniz ama mecburen kendimi buraya gömeceğim. Meşalem olsaydı keşke. Envanterimde hiçbir şey yok. Toprak hariç. Böyle iyi. Buradan içeri ışık gel. Şöyle yapalım. Tamam. Tamam, böyle iyi. Gelen olursa burayı kapatırız. Çıksam mı acaba? Bir şey gözüküyor mu? Ama iskelet sesi geliyor. Korkuyorum. Umarım iskelet gelmez. Sabah olsa da bir çıkacağım. Kırıyorum. Tepede hiçbir şey yok. Şöyle kapatsak ama buradan düşenler gelir. O yüzden geri koymak zorundayım. Eşyalarım umarım kaybolmaz. Çıksam mı acaba? Ya da çıkmayalım. Bu bölümü burada sonlandıralım. Bölümün devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. 10 hatta 20 like istiyorum sizden. Sadece 20. 20 like geldiği anda gelir. Neyse, hepinize bay bay.